Lezzet Dokunuşları kanalına herkese merhaba arkadaşlar. Bugün evde kolay pratik yapabileceğiniz tatlı tarifi veriyorum. 1 litre süte 1 su bardağı un ilave edelim. Topak kalmayacak şekilde karıştıralım. Daha sonra 1 su bardağı şeker ilave edelim. Orta ateşte güzelce karıştıralım. 1 yemek kaşığı tereyağı ilave edelim. Son olarak 1 paket vanilya ilave edip güzelce karıştıralım. Hazırlamış olduğumuz muhallebimizi bir borcama alalım ve donması için buzdolabına koyalım. Bir tencereye bir paket çikolata sosu ve 2,5 su bardağı süt ilave edelim ve güzelce karıştıralım. Hazırlamış olduğumuz çikolata sosunu muhallebimizin üstüne dökelim ve 5-6 saat boyunca donmaya bırakalım. Herkese afiyet olsun.